Hepimiz zaman zaman hayatın o karmaşasında, o koşturmacasında kaybolmuş hissederiz, değil mi? Peki ya size bu kaosu yönetmek, o iç huzuru bulmak için aslında zihninizde zaten var olan güçlü bir aracın kilidini açabileceğimizi söylesem? Bugün tam olarak bunu yapacağız. Eminim çoğumuz bu hissi yaşamışızdır. Ama peki ya zihninizde bu deneyimi tamamen değiştirmek için çevirebileceğiniz basit bir düğme olsaydı? İşte öyle bir düğme var. Peki nedir bu sihirli değnek? Aslında bu, zihinsel huzurumuzu korumak için kullanabileceğimiz çok basit ama inanılmaz etkili bir düşünme biçimi. Hadi gelin bu kavramın derinliklerine birlikte inelim. Şöyle bir hayal kuralım. Hayatınız daha hiç dokunulmamış, renklendirilmemiş bir boyama kitabı gibi. Olaylar var ya, onlar bu kitabın sadece siyah beyaz çizgileri. Asıl renkleri katan, onlara anlam yükleyen ise biziz, bizim zihnimiz. İşte o renklendirme anı tam olarak bu. Diyelim ki bir bardak düştü ve kırıldı. Bu sadece bir olay, kuru bir gerçek. Çoğumuz ne yaparız? Aman tanrım ne kadar korkunç, berbat bir şey oldu deriz. Yani resmi hemen en koyu, en kasvetli renklere boyarız. Ama ya diğer seçenek? Sadece olanı görmek. Cam bardak düştü ve parçalandı. Bu kadar. Aslında acıyı yaratan bardağın kırılması değil, bizim ona yapıştırdığımız o korkunç, berbat gibi etiketler. Peki ya o boyaları hiç kullanmasak ne olurdu? Şimdi gelin bu basit fikri alıp nasıl daha da güçlü bir zihinsel araca dönüştürebileceğimize bakalım. Gerçeği yorumdan nasıl ayırırız? İşin sırrı burada. Aslında bu fikir yeni değil. Yüzyıllar önce Stoacı filozof Epiktetos ne demiş bakın, bizi rahatsız eden şeyler değil, o şeyler hakkındaki görüşlerimizdir. Yani bütün mesele olayın kendisinde değil, bizim ona bakış açımızda. Yani zihninizi bir an için süper güçlü bir bilgisayar gibi düşünün. Görevi ne? Ham veriyi, yani ne olduğunu, olduğu gibi işlemek. Ama bir de ne var? Duygusal parazitler. Yani bizim yargılarımız, yorumlarımız. İşte bu bilgisayarın en önemli görevi o temiz veriyi bu gürültülü parazitlerden ayıklamak. İşte günlük hayattan harika bir örnek. Veri ne? Patronum raporu yeniden yapmamı istedi. Gayet net, değil mi? Peki ya parazit? Beni küçük düşürdü, bu kesinlikle haksızlık, ben bir başarısızım. Bakın, bütün o duygusal yük burada. Ama dahi bir zihin ne yapar? Sadece analize odaklanır. Raporun revize edilmesi gerekiyor. Bu kadar. Duygu yok, drama yok, sadece çözülmesi gereken bir görev var. Bu bakış açısı enerjimizi doğru yere, yani çözüme yönlendiriyor. Kullandığımız o korkunç, felaket, berbat gibi sıfatlar var ya, onlar sadece masum kelimeler değil, aslında beynimiz için birer alarm düğmesi gibiler. Bu kelimeleri duyduğunda beynimizin savaş ya da kaç merkezi anında devreye giriyor ve vücudumuza stres hormonları pompalamaya başlıyor. Yani ne oluyor biliyor musunuz? Biz olayın kendisine değil, kendi yarattığımız o korku hikayesine biyolojik olarak tepki veriyoruz. O etiketleri söktüğümüz anda ise direksiyonu tekrar ele alıyoruz.
Peki tüm bu anlattıklarımız teori. Bunu pratiğe nasıl dökeceğiz? Günlük hayatta nasıl bir refleks haline getireceğiz? İşte size üç basit adımdan oluşan dahi denklemi. Bu üç adım: sıfat avcılığı, kamera tekniği ve çıplak gerçeklik egzersizi. Gelin şimdi bunlara tek tek bakalım. İlk adımımız bir nevi sıfat avcılığı. Gün içinde kendimizi yakalayacağız. Mesela bu trafik korkunç demek yerine durup kendimize şunu soracağız. Gerçek ne? Gerçek şu, trafik yavaş ilerliyor. Ya da hava iğrenç demek yerine yağmur yağıyor. Bu küçücük dil değişikliği var ya, inanın zihinsel durumumuzda devasa bir fark yaratıyor. İkinci adım, kamera tekniği. Bir anlığına kendinizi bir kamera olarak hayal edin. Bir kamera bir olayı kaydederken öfkeyi ya da üzüntüyü kaydedemez. Ne kaydeder? Sadece sesleri, hareketleri, yani fiziksel olarak ne olup bittiğini. İşte bu zihinsel duruş sizinle olayın duygusal etkisi arasına kırılmaz bir duvar örüyor. Ve üçüncü, en güçlü adımlardan biri çıplak gerçeklik egzersizi. Bu, olayları ve nesneleri en temel, en fiziksel özlerine indirgemek demek. Mesela size yöneltilen aşağılayıcı bir hakaret. Aslında çıplak gerçeklikte nedir bu? Bir başkasının ağzından çıkan ve havada yayılan ses titreşimleri. Ya da pahalı, prestijli bir şarap. Çıplak gerçekliği, fermente edilmiş üzüm suyu. Bakın, etiketleri soyduğumuzda olayların üzerimizdeki o büyülü gücü de kaybolup gidiyor. Peki tüm bu adımları uyguladığımızda neye dönüşüyoruz? Bu sadece bir teknik öğrenmek değil. Bu, kendimizi ve dünyayı algılama biçimimizi kökünden değiştirmek demek. Artık dünyayı kendi duygularınızın fırçasıyla boyamıyorsunuz. Onu olduğu gibi çıplak haliyle görüyorsunuz. Ve bu sizin en büyük, en sessiz gücünüz haline geliyor. Bu soğuk ya da robotik olmak demek değil. Tam tersi, net, sakin ve kontrolün sizde olması demek. Gerçeği olduğu gibi görmenin getirdiği o muazzam güç bu. Kısacası siz bir hikaye anlatıcısı değilsiniz, siz bir gerçeklik gözlemcisiniz. O zaman kendinize sormanız gereken soru şu: kendi zihninizde yarattığınız bir dramanın başrol oyuncusu olmaya devam mı edeceksiniz, yoksa gerçeğin olduğu gibi sakin ve bilge bir gözlemcisi mi olacaksınız? Seçim sizin. Unutmayın, dünyayı renklendiren o boya fırçası sizin elinizde. Onu akıllıca kullanın.